Savcı Sayan'dan silahlı yürüyüş görüntülerine ilişkin açıklama. Ağrı Belediye Başkanı Savcı Sayan, uzun namlulu silah taşıyan kişilerle yaptığı yürüyüşün Ağrıspor ve Kemal Kılıçdaroğlu'nun Ağrı'ya gelişiyle ilgisi bulunmadığını söyledi. AK Partili Ağrı Belediye Başkanı Savcı Sayan'ın uzun namlulu silah taşıyan kişilerle birlikte kent sokaklarında yaptığı yürüyüş sosyal medyada paylaşılmış ve tepki toplamıştı. Sayan görüntülerle ilgili açıklama yaptı. Sayan açıklamasında, yapılan haberlerin tamamı yalan haber olup asılsızdır. Olayın Ağrıspor'la ya da bahsedildiği gibi Kemal Kılıçdaroğlu'nun Ağrı'ya gelişiyle ilgisi bulunmamaktadır dedi. AK Partili Ağrı Belediye Başkanı Sayan, kent sokaklarında neden silahlı yürüyüş yaptığıyla ilgili de açıklama yaptı. Sayan, asfalt yapan ekiplerimiz ve belediye başkan yardımcıma bir grup saldırdı. Benim bulunduğum alanda güvenlik çemberi oluşturuldu. Güvenlik tedbirleri artırıldı dedi. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.